Merhaba arkadaşlar. Kısa dersimizde Blender geometri düğümleriyle yapmış olduğumuz bir çalışmayı nesneye nasıl dönüştürebileceğimizi öğreneceğiz. Tabii ki bu tanımlamam çok yeterli değil. Şimdi örneğimizle dersimize geçelim. Şimdi edit moduna geçelim. Küpümüz seçiliyken. Bunda bir subdivide gerçekleştirelim. İki tane subdivide gerçekleştirebiliriz. Subdivide ile nesne yüzeyinde kesikler oluştururuz. Böylece nesnenin yüzey sayısı da vertex sayısı da artar. Şimdi gelin bu nesnenin vertexlerine, yani noktalarına bir nesne aktaralım. Tekrar Object moduna geçelim. Geometry Nodes çalışma sayfasına geçiş yapalım. Burada sol taraftaki alanı kullanmayacağım. Sağ tıklıyorum, Join Areas'la sağdaki pencereyi sol pencereyle birleştiriyorum. Şimdi New ile bu nesnemize yeni bir geometri düğümü, modifier'ı, değiştiricisini ekleyelim. Evet, bunu ekledikten sonra sahnemize ikinci bir nesne ekleyelim. Shift A diyelim. Burada bir maymun ekleyebiliriz. Bu maymunu birazcık şöyle küçülteceğim. Ardından bu maymunu Y ekseninde birazcık şöyle sol tarafa doğru taşıyalım. Buna şimdilik şöyle bir yakınlaşalım. Bir tane modifier ekleyelim buna. Shade Smooth yapalım. Şimdi küp nesnemiz seçiliyken bir tane düğüm ekleyelim. Shift A, Instances'ta Instance on Points düğümünü ekleyelim. Evet, bu düğüm ile bir nesnenin vertex noktaları üzerinde farklı bir nesneyi çoğaltabiliyoruz. Burada çoğaltacağımız nesne buradaki maymun nesnesi olacak. Şu anda bu çalışma alanında maymun nesnesiyle ilgili bir düğüm yok. Hemen sağ tarafta Outliner bölümünde Susan'ın üzerine gelip tıklayıp bunu sürükleyip bu alana bırakalım. Şimdi Susan nesnesini buraya aktardığımız zaman bu nesne Object Info, yani nesne bilgisi düğümü adı altında buraya eklenmiş oldu. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki geometriyi instance'a bağlamak. Hemen bunu bağlayalım. Evet, bunu bağladığımız zaman dikkat ederseniz maymun nesnesi buradaki küpün vertex noktaları üzerinde çoğaltılmış bir şekilde belirmiş oldu. Scale, yani ölçeklemede bunu şöyle boyutunu bir değiştirelim. 0.1 değerini girebiliriz. Şu anda bakın maymunlar burada küpün vertexleri üzerinde belirmiş oldu. Bunu bir seçelim. Edit moduna geçelim. Dikkat ederseniz maymunlar vertex noktaları üzerinde. Şimdi burada sağ tıklayıp subdivide edersem bir kere daha, dikkat ederseniz vertexler çoğaldı ve buna bağlı olarak maymunlar da çoğalmış oldu. Evet, isterseniz buradaki maymun nesnesini bir seçelim. Buna bir materyal ekleyelim. Sağ tarafta hemen materyal ayarlarına geliyoruz. New diyelim. Burada bir base color belirleyebiliriz. Şöyle. Bu arada bunu da materyal preview alalım. Ön izlemeyi görelim. Evet, şöyle turuncu bir renk alabiliriz. Burayı metaliği sonuna kadar açalım. Metalik bir görüntü verelim. Roughness'ı da birazcık kısalım. Şöyle alt bölümde roughness, evet. Üzerindeki yansımalar böylece Birazcık daha artırılmış olur. Tekrar bu nesneyi seçelim. Bunu bir miktar daha küçültebiliriz. Şöyle ki mesela 0.05 değerini girelim. Biraz daha küçültmüş olduğumuzu görüyoruz. Bu kadarı yeterlidir. Şimdi buradaki çalışmamızı bizim doğrudan nesneye çevirebilmemiz mümkün değil. Şöyle ki bunu seçelim. Hemen Modifiers bölümüne gelelim. Burada geometri düğümlerini bir modifier olarak, değiştirici olarak görmekteyiz. Bunu hemen şöyle bir apply ile uygulayalım. Apply ile uyguladığımız zaman dikkat ederseniz nesneler tamamen kaybolmuş oldu. İşlemi geriye alalım. Burada modifier'ı uygulayıp bunu düzenlenebilir bir nesne haline getirebilmenin bir yolu var. Şimdi şöyle yapalım. Burada instance on points'ten sonra bir düğüm ekleyeceğiz. Shift A, Search'te Realize'ı aratalım. Realize instances'ı hemen ekleyelim. Bu instance on points'ten sonra. Bunu ekledikten sonra buradaki çalışmamız artık nesne olarak algılanabilir. Şimdi bu düğümü uygulayabiliriz. Apply diyelim. Şimdi dikkat ederseniz modifier uygulandı ve nesne de kaybolmadı. Bunu bir küp nesnesi üzerinde uyguladığımız için Outliner'da da adı küp olarak gözükmekte. Şimdi edit moduna geçelim. Evet, edit moduna geçtikten sonra buradaki nesneyi artık düzenleyebilirsiniz. Tabii ki bu kadar yüksek çözünürlüğe sahip bir nesnede bu işlemi yapmanızı tavsiye etmem. Bunu yaparsanız edit moduna geçmede zorluklar yaşayabilirsiniz. Ayrıca düzenleme yapmanız da çok kolay olmayacaktır. Evet, tekrar object moduna geçelim. Şöyle bir kamera açısından bir bakalım. Şu anda bu çalışmayı da dilediğiniz gibi render edebilirsiniz. Evet, render sonucumuz da bu şekilde. Sizler de bu yöntemi kullanarak çalışmalarınızı nesneye dönüştürebilirsiniz. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.